Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Üstadı Leyla Hanım kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Bugün mutfağımda sizlere çok harika, tadına doyamayacağınız bir saray helvası tarifi vereceğim inşallah. Pişmaniye tadında gerçekten de tadı mükemmel olan bir helva. Buyurun, gerekli malzemeleri sayalım. iki su bardağı un, bir su bardağı dolusu pudra şekeri, yüz yirmi beş gram tereyağı, iki yemek kaşığı badem unu, bir pakette vanilya kullanacağım. Evet arkadaşlar, buyurun yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle bir küçük tavanın içerisine tereyağımızı alıyoruz ve erimeye bırakıyoruz. Ve diğer tavamızın içerisine de unumuzu döküyoruz. Ve ocağımızın altını yakıyoruz. Kısık ateşte unumuzu sürekli sık sık karıştırarak kavuracağız. Ama unumuz tam kavrulmayacak, beyaz kalacak şekilde unun kokusu çıkana kadar ben sürekli bu şekilde karıştıracağım. Evet arkadaşlar, yirmi dakika kadar sürekli hiç durmadan bu şekilde karıştırdım. Ve şimdi de içerisine erittiğim tereyağımı döküyorum. Ve şimdi tekrar karıştırıyoruz. Tereyağını döktükten sonra iki üç dakika kadar daha sürekli karıştıracağız. Dikkat ediyoruz ki unumuzun yanmamasına. Evet arkadaşlar, iki üç dakika kadar daha karıştırdık iyice helvamızı. Ve şimdi ocağımızın altını kapatıyorum ve içerisine pudra şekerimizi ilave ediyorum. Ve vanilyamızı da ekliyorum. Şimdi bunu güzelce kaşıkla iyice yedireceğim bu helvamıza şekerimizi. Evet arkadaşlar, iyice şekerini yedirttim helvamıza ve şimdi böyle dikdörtgen bir kabımızı alıyoruz ve içerisine badem unumuzu bu şekilde serpiyoruz. Fındık unu da olur. Eğer evinizde badem unu yoksa fındık unu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde tepsimizin dibine serpiyoruz. Bunu serpmemizin gereği de şudur ki helvamızı rahat bir şekilde dilimlediğimizde çıksın diye. Ve şimdi üzerine helvamızı döküyoruz. Ve her tarafına eşit gelecek şekilde yayıyoruz.
Ve kaşığın tersiyle düzleştirip bu şekilde bastırıyoruz. Bu şekilde kaşığın tersiyle düzleştirip sıkıca bastırıyoruz. Ve bir bardaktan yardım alarak bardağın tersiyle daha var gücünüzle böyle bastırıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda helvamızı iyice bardağın tersiyle bastırdım ve kaşıkla da bu kaşığın tersiyle de bu şekilde düzleştirdim. Çok sıkı bastırıyoruz helvamızı ve şimdi şu anda dilimlemeye hazır helvamız. Bu şekilde dilimliyoruz. İstediğiniz şekilde de dilimleyebilirsiniz. Ve şimdi helvamızı ben buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabında yaklaşık üç dört saat kadar dinlenecek. Ondan sonra servise hazır. Üzerini toz fındıkla, antep fıstığıyla da süsleyebilirsiniz. İnşallah sizler de denersiniz, beğenirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.